Her arabanın gizli güç kaynağını ortaya çıkarıyoruz. Bugün, alternatörünüzün arabanızı nasıl çalışır durumda tuttuğunu anlatacağız. Tekniğe hazır mısınız? Arabanızın alternatörü, motor çalışırken elektrik üreten çok önemli bir parçadır. Farlarınızdan ve radyonuzdan, ateşleme sisteminize ve elektrikli camlarınıza kadar her şeye güç sağlamaktan sorumludur. Peki, nasıl çalışır? Motoru çalıştırdığınızda, bir kayış alternatörün rotorunu statorun içinde döndürür. Bu hareket, stator sargılarında alternatif akım, yani AC, oluşturan bir manyetik alan yaratır. Ancak arabanızın çalışması için doğru akıma, yani DC'ye ihtiyacı vardır. İşte burada redresör devreye girer ve AC'yi DC'ye dönüştürür. Voltaj regülatörü ise çıkışı sabit tutarak aşırı şarjı önler ve elektronik aksamınızı korur. Çalışan bir alternatör olmadan akünüz hızla boşalır ve arabanız sonunda durur. Kısacası alternatör, arabanızın elektrik sistemlerine güç sağlar ve akünüzü şarjlı tutar. Düzenli kontrollerle ona iyi bakın, böylece yolculuklarınız sorunsuz geçer. Otomobil teknolojisi hakkında daha fazlasını ister misiniz? Daha fazla otomotiv bilgisi için abone olun.